Bunlar ne lan? Kapat kapat. Muz. Kapat ya, kafayı bak şu. Allah'ım ya Rabbim. <laughs> Yok yok kapat onu.
<laughs> Kapattım aşkım zaten.
Kapat bak. <laughs> Ha, onlar normal reklam mı?
<laughs>
<laughs> İn aşağı.
Ne kadar ilişki insanısın.
Niye hep seksle ilgili şeyler çok okunma almış? İnsanlar da ne meraklı ha.
Neye?
Seksle ilgili yönlerini bilmeye. Zaten sen bilirsin yani kendini. O gemi bir gün gelecek mi söylüyoruz. Ne o? Ha bir ama bu şey galiba. Ayrıldığın bir sevgiline karşı yapılmış bir test mi?
Hmm, evet. <laughs> Aşk gözünü ne kadar kör ediyor.
Böyle az önceki gibi değişik bir şey.
<laughs> Hangisi? Bu ne? Cyber bir şey attı. Bunu çözdür diyor. Sevgilin otuz davranıştan yirmi beşini yapıyorsa seni aldatıyor mu? Cyber bu ne? Seç bakalım. Yan yanayken telefonu ters koyuyor. Hayır.
Ha, sen benim için mi seçiyorsun?
Ya ben sana...
Tamam.
Tamam. Hayır.
Benim direkt açık olur.
Mesajlarıma hep geç cevap veriyor. Hayır. Sosyal medyada arkadaşlarını paylaşıyor. Beni hiç paylaşmıyor. Hayır. Yanımdayken gelen mesajları ya da aramaları göstermiyor. Hayır. Sevgilimle sürekli tartışmaya giriyor benimle. Hayır. Eskisi kadar vakit geçirmek istemiyor.
<laughs> Lan hayır hayır.
Evet.
Lan yeni Xbox aldım diyor be. Oyun indiriyorum.
Hep oyun oynasın, oyun oynasın. <laughs>
Tamam da aşkım de şey oyun yeni aldığım için.
Telefonda toplantı, mesaj, WhatsApp grubu.
E tamam da na Big Boss Life yeni proje var.
Ağzından kaçırdım.
Yo bir şey demedim ki. Onu düşündüm. Big Boss Life yeni projeler gelecek.
Ama evet, bu doğru.
Ya Allah Allah.
Bana ne? Geçir o zaman.
Tamam.
Hayır. Beni yakınlarıyla tanıştırmıyor. Tanıştırıyor. WhatsApp'ta sürekli hayır. Hayır. <laughs> Normalden daha, daha fazla hediyeler alıyor. Hayır. Hayır. <laughs> Dur. Ya Kemal. Ben çözmüyorum. Cyber ya.
Senin anan avradını sikeyim sahibi. <laughs> Rezil ettin bizi.
<laughs> Asgari okundu.
Azgın okunmuyor.
Ulan ne bileyim oradaki soruyu diyor. Ben de şey diye geçiyorum.
Tamam.
Hayır, hayır.
Devam.
Kavga et hayır. Hayır. Dış görünüşünü normalden hayır. Seni seviyorum cümlesini söylerken ay söyleyen taraf hayır. Artık aynı yatakta <laughs> uyumuyoruz. Bazen kanepeye gönderiyorum.
<laughs> O öyle değil lan, artık aynı yatakta uyumuyoruz diyor direkt.
Beni bazen aşırı kıskanıp aldatmayla suçluyor. Hayır. Son zamanlarda geceleri sürekli. <laughs> Evet.
Benim işim tamamen bu. Tanıştığımızdan beri gece yayın açıyorum.
Önceden nereye gittiğini hayır. Derin duygularını hayır. Görüşmelerini aşkım aldatmıyorsun işte ya.
E tamam işte.
Hepsi hayır. Önceden <laughs>
O ne diyor onaylasın da kesinleşsin bir onu bekliyorum yani. <laughs> Ulan ne durumlardayız, ona diye onaylatıyoruz ya. Sen niye üzüldün aldatmıyorum diye, bu da yeter.
Hayır, üzülmedim, sıkıldım.
<laughs> Ya. Hep arkadaşlarım ki aldatıyor.
<laughs> Yine kime diss attın değil mi?
<laughs> Birine de satmadım ki. Uhuhu.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Yaptığın şakalar kırıcı olabiliyor.
E tamam, bu mizahla alakalı bir şey yani. Bazen kırıcı olabilir. Dark mizah.
Evet. Aa, ben Twitter fenomeni oldum.
İş iş.
<laughs>
<laughs> Ben diyorum ki Özge, ulan ben Twitter fenomen oldum ha.
Bugün bunu öyle.
Bak diyorum on bin like aldı. <laughs>
<laughs> Hep Twitter'da, Twitter'da.
Chat, size, size yayında nasıl şey yapıyorsam aynı şeyler hep Özge ile geçiyor aramızda.
<laughs> Evet ya.
Ama baksana son paylaştığım tweet'e bak mesela şimdi. Bak mesela kaç like almış? beş bin like. Manyak ha. F M'le paylaş bak on üç bin like. Football Manager'da yüz taraması. Ben fenomen oldum. Ama mavi tik yok. Anasını avradını ya.
Yanımda sürekli depresif. Hayır, sürpriz yaptığımda eskisi kadar. Evet.
Oha.
Sevgilini aldatan arkadaşlarıyla vakit geçiriyor.
Bizimkilerden kimse birbirini aldatmadı ki. Düşünüyorum. Var mı? Juros'un ilk sevgilisi zaten.
<laughs>
Ne çıktı?
Bakmadım. Aldatmıyor.
Boy, o zaten boş ya.
Neredeydik? Cyber var mı? <laughs> Cyber ayıp be.
Hangi Boss Life karakterisinin testini çözsene.
Var mı öyle bir şey?
Var.
Nerede?
Yukarı çık şey şuraya yaz yani. Artıya bas.
<laughs> Yukarı çıkıp geleyim mi aşkım?
Hangi Boss Life karakteri? Ee, üst kata bir çık.
<laughs> Ne?
Hangi Boss Life karakterisin yaz.
Boss Life öyle mi yazılıyor aşkım ya?
Ben bilmiyorum.
Karakterisin.
Yazmak istemiyorum. Hangi Big Boss Life karakteriymişsin?
Pardon, çok özür diliyorum. Şu chat'i bir kaydırsana. <clears throat>
Kadın. Ama şimdi kadın seçtim diye kadın çıkarsa? Sonra bir milyon T L karşında çok yakın arkadaşının en büyük sırrını sosyal bunu yapar mıydın? Elif burada mı? Demin gördüm. <laughs> Elif. Elif bence söyle derdi.
Bir milyona da yaparsın be.
Söyle bölüşek Elif ha?
Yaparsın be.
<laughs>
Ne böyle şey? Elif der ki yüzde yirmisi benim olsun. Tamam der.
Sen Elif'e ne kırışırız diyor.
Elif yüz bine.
Tamam yapardım.
Elif yüz bine okeylenmez misin? Yüzde on.
<laughs> Yapıştır diyor bak. Peki seni aldatan eski sevgilinle tekrar birlikte olur muydun?
<clears throat>
Olmadım olmam. Hadi dökül bakalım, Instagram'da paylaştığın fotoğraf paylaştığın fotoğraflarda şop kullanır mısın? Filter anladın mı?
Shop hepsine girer ama. Filtre falan hepsi shop yani.
Bir ortamda karşındaki insanı hiç sevmediğini hangi karakterine belli edersin?
Hareketinle.
Karakterin ne aşkım? Ben öyle okuduysam öyledir.
<clears throat>
Onu sürekli dışlarım. Söylediği şeylere karşı çıkarım. Yan yan bakış atabilirim. Sürekli onu eleştiririm. Hiçbir şey yapmam. Ya hiçbir şey yapmam. Efe Uygaç beş bin dört yüz kırk kişiyle bizi hostlamış. Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız? İyi misiniz? Biz de test çözüyorduk.
Efe'cim teşekkür ederiz kardeşim.
Teşekkür ederiz kardeşim. Ya yan yan bakış atarım ya hiçbir şey yapmam diyorum. Sence ben ne yapardım? Bir ortamda sevmediğim biriyle ne nasıl belli ederim?
Sen ne yaparsın biliyor musun? Söylediği şeylere karşı <laughs> çıkarsın.
Dışlamam. Ama katılıyorsam karşı çıkmam.
Ha doğru. Katıldığım bir şey.
Yan yan bakarım şöyle.
Bakarsın aynen.
Böyle bakabilirim. Ya da giderim başka bir şey yaparım. Yan yan bakayım değil mi?
Yan yan bakarsın ya.
Sanki bana öyle daha çok geldi. Peki şu hayatta hayalini en çok kurduğun şey bunlardan hangisiyle alakalı? Aşk, para, aile, kariyer, seyahat. Aşk.
Uhu.
Daha önce hiç falcı...
Aşk bir sebepten.
Gir dünyama. Orada gir. <laughs>
Devam. Saat iki buçuk.
Daha önce hiç falcıya gidip de kapı da açık ha. Atılacağız siteden.
E ne yapalım, siteden mi?
<laughs> Hiç falcıya gidip de söylediği bir şeyden etkilendiğin hatta gerçekleşti oldu mu? Hiç falcıya gitmedim. Peki ilk buluşmada karşındaki insan bu hareketlerden hangisini yapsan yanından koşarak uzaklaşırsın? Of, ben okuyamamaya başladım, fark ettin mi?
Ağız şıpı- şapırdatması, geğirmesi, <clears throat> sürekli para muhabbeti yapması, el şakası yapması, yere tükürmesi, hiçbiri.
<laughs> Sen çok iyi okudun. İlk buluşmada dediği flört mü? Flörtünle mi?
Ya normal.
Ağız şapırdatması ıy, geğirmesi ıy, para ıy, el şakası ıy, yere tükürmesi ıy. Hepsi.
En etkili olan.
Bu değil. Tamam, bu da değil. Yanlışlıkla geğirir, öyle yemek yiyordur. Bu ıy, el şakası. Bu da çok kötü. Bu da çok kötü ama el şakası diyorum.
Tamam.
Bana dokunmayın. Senin için sevgili olduğun insanın aldığı maaş çok önemli bir etken midir? Hayır. Ve son olarak <laughs> kendini neden güldün?
Şimdi sözlüklerde yazacaklar.
Ama
Yalancı, senin neden birlikte olduğunu biliyoruz. Şık şık. Sen var ya o çocukla parasıyla birlikte.
<laughs> ya öyle diyen çok oluyor. Evet ama kesinlikle hiçbir <laughs> alakası yok yani. Allah'ım ya.
<laughs> Devam.
Ben seninle tanıştığımda fazla para kazanmıyordun.
Hashtag ruh. Hashtag ruh cevap veriyor onlara.
Ne?
Ben görüyorum hep.
Nasıl? Ha.
Bizimkiler ama şey, adam mesela yazmış böyle, siz şöylesiniz böylesiniz.
Bak tabii tabii öyledir diyor biri.
Altta bir tane altta bir tane yorum görüyorum şey, seni ana avradını sikerim orospu çocuğu, sen benim Özge yengem.
<laughs> Ben de görüyorum.
<laughs> Bizimkiler direkt öyle sopayı çekmiş gitmiş böyle.
<laughs> Bir kişi de değil, birkaç kişi görüyorum bunu.
<laughs> Aynen aynen abi bulacağız onları diye. <laughs> Devam.
Kendini tek bir kelimeyle anlatacak olsaydın bu ne olurdu? Sempatik, ciddi, anlayışlı, umursamaz. <laughs> Umursamaz aşkım.
Umursamaz.
Eğlenceli, duygusal. Hmm, anlayışlı olabilir, sempatik olabilir, ciddi de olabilir, umursamaz, duygusal da olabilir. Eğlenceliyim de. Sizce hangisi chat? Anlayışlı dedi Cyber.
Anlayışlı, bence de anlayışlı olur. Duygusal da olabilir, anlayışlı da olabilir. Umursamaz hariç hepsi sende.
Ciddi, bence ciddi. Asıl umursamaz da olabilirim çoğu zaman. Ciddi değilim hiç.
Doğru, ciddi değiliz. Ama burada olanı soruyor zaten ya. Anlayışlı de ya. Doğru, anlayışlı.
Tamam, anlaşıldı.
Sen tam bir Aycan Demirci karakterine benziyorsun. Kendine has tarzıyla insanların dikkatini çeken sempatik bir kadın kendisi. Genellikle etrafındaki insanları gözleyen ve onları anlamaya çalışan bir karaktere sahip. Konuştuğunda ise kendisini dinlettirmeyi çok iyi bilir. Liderlik duygusu baskın bir karakter diyebiliriz. Aynı zamanda da giyim kuşamdan çok iyi anlar. Zaten tarzıyla insanların dikkatini çekmesinden bunu belli ediyor diye düşünüyoruz. İşte tüm bu özelliklerin sana benzemesinden dolayı tam bir Aycan Demirci.
<laughs> Yani kız. Erkek yapayım mı?
<laughs> Kapat P C'yi demiş.
Ya aşkım.
<laughs> Ya sen...
Oo, Şükrü'yüm ya. <laughs>
<laughs> Bulavuk gibi bırakın.
Aşkım.
<laughs>
<laughs> Ya hiç mi özlemedin?
Hayır hayır. Hayır. Aklıma o video geldi. Oğlum çok özledim bu arada Şükrü'yü ya. Bir kalp alabilir miyiz?
Şükrü kalp. Avustralya.
<laughs> Ne olsun?
<laughs> Avustralya.
Şimdi ba- bana ölç.
<laughs> Bana öyle ne?
Ben nasıl çıkıyorum ya bu testte?
<laughs>
Hı?
Sen çık.
Ben kendim mi çıkacağım acaba? Bir yapalım.
Bakalım.
Sıfırlasana testi, F beş yap.
Bir milyon paylaşır mıydın en yakın?
Yapardım.
Aldatan eski sevgilinle tekrar.
Asla.
Hadi dökül bakalım. Instagram'da shop var mı?
Hayır.
<laughs>
He, shop var. Ne yapıyorum ben? Sıfır beden yapıyorum kendime. Neyin shop'u var bende?
Bir ortamda karşındakini.
Hiç sevmediğini hangi hareketle belli edersin?
Şuradaki şey pencereyi çekebilir misin hayatım? Biraz orası sürekli çıkıyor, sonra çalıyordu.
Kapıyı mı?
Ha, çıkıp öbür taraftan mı alıyorsun bize?
Kucakladık da ondan açtık. Kapattım. <laughs> Buradan çıkıyor oradan alıyor.
Sevmediğini hangi... Hiçbir şey yapmam.
Yapabilirsin belki. Chat niye kapalı?
O an o, o şeyde yapmam yani. O rencide edecek bir şey yapmam. Sonradan mesela istemiyorum derim burada ama o an oradayken yapmam yani.
Tam da bunlar... Anladım. Hayalini kurduğun şey bunlardan neyle alakalı? Seyahat, kariyer, aile, para, aşk.
Neyi bir daha yukarı çık. Tam soru.
Hayalini kurduğun şey bunlardan hangisiyle alakalı?
Aile.
Daha önce hiç falcıya gidip söylediği şeylerden etkilendin mi?
Hayır.
İlk buluşmada neyden koşarak uzaklaşırsın?
<clears throat> El şakası yapması ya da sürekli para muhabbeti, sürekli para muhabbeti yapması. Ben bizde bir de bu çok oluyor böyle, neyse. <laughs> Ben yine birine geçirecektim ha.
Maaş önemli midir?
Diyor.
Kendini tek bir kelimeyle anlatacak olsan ne olurdu?
Eğlenceli.
Vay, kendin çıktın.
Anasını avradını lan. Bir şey diyeceğim, şu imaja bakar mısın ya? Şu imaja bakar mısın ya? Umursamazda da ben varım. Sempatik halim Berkcan Güven miymiş lan? Değiştir bakayım, diğer hallerim ne oluyor? Mesela anlayışlı halim, yine ben anlayışlıyımdır ha. Ciddiyimdir ha.
<laughs>
Duygusalım da. Bir sempatik Berkcan Güven.
Evet.
Ne diyor? Alttaki şeyi okuyacağım bir.
Sen tam bir Kemalcan Parlak karakterisin. Eğlenmeyi ve eğlendirmeyi çok seven bir insan kendisi. Arada şive komedisi <laughs> yaptığını da görürüz. Samimi tavrıyla insanların sevilen bir yüzü kendisi. Bu özelliği sayesinde insanlarla arası çok iyidir. Onu tanıyanlar içindeki iyi niyeti, saflığı çok iyi anlayabilir. İnanılmaz tatlı bir insandır. Aynı zamanda Twitch dünyasının gözde isimlerinden biridir.
İyi izleniyoruz.
Anlayacağın saydığımız tüm bu özelliklerden dolayı sen tam bir Kemalcan Parlak'sın.
Vay be. Vallahi iyi paspas yapmış. <laughs> Şaka be. <laughs> O ne diyorsun? Ne silmiş yerleri diyor. <laughs> Çok teşekkür ederim kim yazdıysa valla. Çok sağ olun. <clears throat>
Ha, bunu yaptık.
Bir oku da şey yapmayalım, geçmeyelim.
Tamam, bakıyorum bakıyorum. Nerede kalmıştık?
<laughs> Enes bir ara o ne diyor öyle çalıştı. <laughs>